Merhaba, selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir bilgilendirme videosuyla beraberiz dostlar. Bir arızaya geldik. E, müşterimizden izin alarak bu kaydı yapıyoruz. Bir müşterimizin evindeyiz şu anda. Şikayet şu şekildeydi. E, uydu sinyalinde problem var. Yani bazı kanallarda sorun yaşıyoruz ve televizyonun sesi çıkmıyordu. E, biz gelip kontrollerimizi yaptığımızda çatıdan gelen şu anten kablosuyla şöyle size biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Bu çatıdan gelen anten kablosunda arkadaşlar oksitlenme var. Biraz daha odaklayabilir miyim? Şöyle, evet, görüyorsunuz yeşil bir şekilde kablonun ucunda oksitlenme var. Tabii biz kabloyu kontrol ettiğimizde e, yani çanak anten kısmı ile ilgili bir problem yok. Fakat çatıdan buraya gelen kablonun kiremidin üzerinde kalan kısmında çatlamalar var. Kablo güneşten, işte hava şartlarından deforme olmuş ve içerisine su almış durumda. Bununla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım. Çatıdan gelen anten kablosunun içerisinden su nasıl aşağıya iner, işte televizyonunuzu ya da bağlı olan uydu alıcınızı ya da herhangi bir receiver'ınızı nasıl bozar, bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Bu da örnek olarak karşıma çıkınca kısa bir video şeklinde paylaşmak istedim. Şimdi bakın, anten kablosunun e, daire içerisinde kalan kısmında hiçbir problem yok. Yani gayet yumuşak, çatlama, kırılma yok ama dışarıdaki kısmı bayağı bir deforme olmuş. Ve bu deformasyon sonucunda da işte gördüğünüz gibi kablonun ucuna aşağıya kadar su gelmiş. Şöyle mümkün olduğu kadar netlemeye çalışıyorum. Bakın, yeşillenme, kararma var. Yani oksitlenmiş, e, nem buraya kadar inmiş. Peki bu E, neye sorun oluyor, neye e, sebep oluyor diye sorarsanız arkadaşlar onu da göstereceğim şimdi. Biz buradaki televizyonu bulunduğu yerden söktük. E, çünkü televizyonun sesi de çıkmıyor arkadaşlar. Yani asıl müşterinin problemi bu. Bazı kanallarda sorun var, tamam kabul ediyorum ama televizyonun sesi gelmiyor diye aslında şikayeti buydu. Şimdi çatıdan gelen anten kablosuyla televizyonun sesinin çıkmamasının ne gibi alakası olabilir diye e, sorabilirsiniz. İşte onu da göstereceğim. Evet dostlar, şimdi burada dairede kullanılan televizyonun arka kasasını da açtık. E, problemin ne olduğunu görebilmek için. Bakın şurası anten kablosunun bağlandığı yer. Hatta ben bir e, ışık yakayım çünkü dairedeki, yani bu odadaki ışık biraz yetersiz, karanlık olabilir. Şöyle bir ışık açayım size. Evet, şimdi biraz daha net görebiliyorsunuzdur herhalde. Şimdi bakın, şu anten kablosunun takıldığı yerin altında net bir şekilde küflenmeyi görebiliyorsunuz herhalde. Şöyle biraz daha netleyeyim. Bakın televizyonun ses çıkışı da burada.
Şurası televizyonun hoparlörüne giden soket. Şöyle. Bakın hoparlör kablosu buraya bağlanıyor. Ee, bu yani televizyonun anakartı şu kısım arkadaşlar. Şu sol tarafta besleme kartı oluyor. Hani ben çok böyle elektronik tamiri yapan ya da televizyon tamiri yapan birisi değilim. Ama bilgim dahilinde sizlere e, bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Şimdi anten kablosu kısmından suyu alıyor ve gördüğünüz gibi oradan artık su nereye gidiyor? İşte anakartın üzerindeki devre elemanlarına gidiyor ve bu şekilde televizyonun anakartının küflenmesine sebep oluyor. Bakın şu ar- arka taraftaki e, karasal antenin takıldığı tuner yine aynı şekilde o da küflenmiş. Yani sonuç olarak arkadaşlar bu anten kablosundan gelen su gerçekten ama gerçekten çok tehlikeli bir durum. Yani anten kablosu alırken e, bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha düşünün. Hatta mevcut anten kablolarınızın durumunu da kontrol edin. Ara sıra şu anten girişinden söküp e, içerisinde herhangi bir e, nem, oksit ya da bir sıvı var mı? Bunları kontrol edin. Çünkü daha ileriki dönemlerde hani e, bunun üzerine çok fazla düşünmeyip de işte yani kontrol edilmezse bakın ileriki dönemlerde işte bu şekilde televizyonun anakartını bozabiliyor. Mesela bu televizyonda da anakart arızalanmış ve televizyonun sesi çıkmıyor arkadaşlar. Arızayı da kısaca şöyle göstermem gerekirse bakın televizyonu şu anda e, geçici olarak üniteye koyduk. E, görüntümüz var. Televizyonun sesini açıyorum. Gördüğünüz gibi televizyonun sesi çıkmıyor. Televizyonda herhangi bir kulaklık vesaire de bağlı değil arkadaşlar. Şöyle arkasında size göstereyim. Sadece anten kablosunu taktım. Yani televizyonun görüntüsü var ama e, anakarttan herhalde hoparlörlere giden yollarda bir e, kopukluk ya da küflenme gibi bir sorun var sanırım. Televizyonun sesi çıkmıyor. Şimdi burada müşterimizin ricası üzerine biz bu anakartı söküp bir temizleme e, yoluna gideceğiz. Normalde hani ben bu tarz işlerin tamiratını yapmıyorum ama e, müşterimiz dedi ki yani zaten sesi çıkmıyor, en azından bir deneyelim. Bir problem olursa da televizyonu işte atarız ya da e, yeni bir anakart bulabilirsek anakart alırız, bulamazsak da televizyonu değiştiririz dedi. Şimdi biz kartın temizliğini bir yapalım. Sonra sonuç için tekrar birlikte oluruz. Anten kablosundan su alan televizyonumuzun anakartı. E, ben temizliğini yapmaya çalışıyorum ama bakın şu arada ciddi bir pas var. E, şuraya görüyorsunuz yani artık burada bu tünerin bacakları tamamen çürümüş.
Yani ne kadar temizlemeye çalışsam da çok etkili bir çözüm olmadı. O yüzden şimdi şu tünerleri söküp e, kartın içini bir görmek istiyorum. Yani şu tünerlerin altındaki durum nedir onu bir görmek istiyorum. Tuner girişlerini söktüm. Mümkün olduğu kadar temizledim. İnşallah kurtarmıştır. Kurtarmadıysa zaten e, yapacak çok fazla bir şey yok. Yani buradan tek tek devre takibi yapıp e, kopuk yolları vesaire bulmayla uğraşmak lazım. O kadarı da zaten beni aşıyor. Ben e, dediğim gibi tamirci değilim. Ama tuner girişlerini şöyle size göstereyim. Bakın bunlar e, bayağı bir kötü olmuş durumda. Şu da uydu girişi olan kısmı. İşte anten kablosundan gelen su bakın tuner girişlerini bu hale getirebiliyor arkadaşlar. Şimdi kartımızı götürüp televizyona takacağım, bir deneyeceğim. İnşallah olmuştur yani müşterimizin sorunu en azından çözülmüş olur bu şekilde. Hadi bir deneyelim bakalım. Evet dostlar, televizyonumuzun anakartını temizledikten sonra tekrar montajını yaptık ve görünüşe göre işlem başarılı olmuş.
Yani oğlan gerçekten anneye ne oluyor?
E, müşterimizin televizyonunu bu şekilde kurtarmış olduk.
Yani bu kadın nerede bugün daha yaşlandığında ne malum çocuklarının bakacağı.
Şu anda televizyonumuzun sesi gördüğünüz gibi çıkıyor.
Ha?
Tabii anakarta sıvı teması olduğundan dolayı bu işlem çok uzun süreli fayda sağlamayabilir. Belki bir süre sonra bu sorun tekrarlayacaktır. Ee, ama biz en azından günü kurtardık. Müşterimizin yeni bir televizyon almasına ya da anakart değiştirmesine gerek kalmadan temizlik işlemiyle sorunu çözdük. Burada altını çizmek istediğim önemli nokta, tekrar tekrar söylüyorum. E, anten kablosu seçerken mutlaka e, mümkün olduğu kadar kaliteli anten kablosu almaya çalışalım. Ya da atıyorum uzun süredir kullanmış olduğunuz bir anten kablosu var. Mutlak surette bu televizyonun arkasından anten girişinden e, kabloyu söküp herhangi bir sıvı, oksitlenme, küflenme bir şey var mı? Bunu ara ara kontrol etmenizde fayda var. E, gördüğünüz gibi anten kablosundan gelebilecek en ufak bir e, sıvı teması televizyonun anakartına zarar veriyor ve çok çeşitli problemlere sebep oluyor. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.